Sultan Abdülhamit ilk kez e, diğer padişahlarda görmediğimiz e, efendim e, Osmanlı Devleti'nin bütün gelir getiren mallarını kişisel mülk haline getirmiştir.
Bu çok tartışmalı meselelerden bir tanesi.
İşte esas e, sevilip sevilmeme nedenlerinden, bilmem katılır mısınız ama en önemli nedenlerinden bir tanesi de budur. Zira Sultan Abdülhamit tahttan indiği vakit e, arazi olarak söylemek gerekirse elli altı milyon dönümlük bir arazi kişisel mülkü haline gelmiştir.
Bunu şu şurada şöyle açalım mı?
Ama hazine hassa değil mi? Hazine hassa mülk yani.
Yani Abdülhamit'e gelene kadar e, o mallar devletin üzerineydi ama Abdülhamit Han bunları kişisel malı haline getiriyor.
E, evet, e, evet kişisel, e, hemen açıklayayım size.
Peki bu geliri nereden buluyor? Burayı tartışarak başlayalım.
Bunun e,
Çok meselenin göbeğinden girdik belki ama tartışmalı konuları masaya yatırmak
Evet.
e, Çünkü sevilip sevilmemesinin en önemli nedeni e, bu e, gelir kaynakları.
adına çok güzel. Evet.
E, nedir? Efendim çok e, önemli e, yeraltı, yerüstü kaynakları, limanlar, e, maden yatakları, bütün bunların işletmeleri e, kurulan Hazine-i Hassa'nın idaresiyle, Hazine-i Hassa nezareti üzerine benim bir e, çalışmam var aynı zamanda doktora tezimde.
Göstereyim onu da hocam.
E, dolayısıyla da e, artık e, E, tamamen kişisel mülk kavramına e, gelmiştir. E peki Abdülhamit bunları nasıl satın almıştır? E, ona baktığımızda e, şimdi
Madem devletin bu kadar borcu var, kendi kişisel serveti mi vardı bu kadar Abdülhamit Han'ın?
hayır, e, şöyle açıklayacağım size. Devletin bir esas maliye hazinesi vardır. Hı hı. Onun yanında bir de sarayın ve padişahların e, efendim ihtiyaçlarını karşılayan bir hazine-i hassa vardır.
Bütçenin. Hı hı.
Maliye hazinesi düzenli olarak e, her ay Hazine-i Hassa'ya ödeme yapar. Ama iflas ettiği için bu ödemeleri düzenli yapamadığında e, Abdülhamit e, kendi adına bu e, malları kişisel mülk haline getireceği zaman e, maliye hazinesinin hazineye hassaya olan borçlarına mahsuben satın alma yoluna gitmiştir. Yani maliye hazinesinden iç hazineye bir satın alma durumu söz konusudur. Ama bütün mülkler içinde e, bir her biri içinde ayrı ayrı tapulatma yoluna gidilmiştir.
Peki bu